Selamünaleyküm. İyi akşamlar. Damat Bey'in ısrarı üzerine çıktım. Bir selamlar dedi. Seni çok seviyorlar dedi ama pek tanıyan galiba yok ama olsun. Bir iki kelam etmek gerekir. Ben mutluyum kardeşim adına. Cengiz'imiz evlendi. Bir mutlu günündeyiz. Hepimiz aynı duyguları paylaşıyoruz. Allah razı olsun Zübeyde kardeşimizden. Umut var hepimiz için. Her zaman umut var. Bu düğün bize bunun ispatı oldu. İki tane yavrusuyla ortalıkta kaldı dediğimiz, artık aşka küstü, yalnız ölecek dediğimiz Cengiz kardeşimizi geldi o travma bataklığından tuttu çıkardı. O elim hadiseyi hepimizin bildiği, içimize attığımız, tabii konuşmadık. Ben kesinlikle yani boynuzlanma kelimesini kabul etmiyorum. Ama yaşadığı elim olayı unutturacak kutsal bir kadın çıktı karşısına. Zübeyde, lütfen bir alkış alalım. Ki bu güzel geceyi bize yaşattık, kardeşimizi kaybettik derken.
Oğlum Zübeyde kim lan? Cengiz'in eski sevgilisinden bahsediyor.
Aranızda şöyle düşünenler var. Zübeyde de evlensin canım. Zengin çocuğu bulmuş, ne yapacak? Zübeyde de gelmiş o yaşına. Zaten evde kalmanın eşiğinde 35 mi kaç? İlla ki evlenecek gibi bir mantık olanlar var. Sakın ha yanlış mantık. Ben kendilerinin aşkına bizzat şahidim. Instagram'ları kapalı, siz tabii göremiyorsunuz. Maldivlere mi gidilmedi beraber? Yunan adalarında Airbnb'lerle evler tutulup o Ege'nin tatlı sularına mı anadan üryan girilmedi? Dolu dizgin, dolu dizgin bir aşk yaşadılar. Kutsal diye tabir ediyorum Cengiz. Kutsal bir aşk yaşadılar. Kadınla erkek arasında yaşanabilecek ne varsa köküne kadar yaşadılar. Yanlış anlamayın, cinsel anlamda söylüyorum. Yoksa ikilinin aşkı tabii ki baki. Evliliği sadece kağıt üzerindeki bir adet olarak gören modern gençlere de adeta bir ders verdi bu çift. 3 sene boyunca aynı evi paylaşmış, birbirini tüketmiş bu iki insan eğer bugün nikah masasındaysa umut var demektir. Evet, bu dünyada sevgi bitmemiş, saygı bitmemiş. Bu dünyada aşk bitmemiş. Ben böyle düşünüyorum. Biliyorum, ben böyle düşünüyorum. Teşekkürler. İyi akşamlar. Cengiz ve Zübeyde çiftinin kutsal aşkına bir alkış alalım. Teşekkürler. Benim konuşmam bu kadar. Sağ olun. Güzel kardeşim. Sağ olun. Yerime geçelim.